Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı sularım, ırmağının akışına. Türkiye, Türkiye, Türkiye hey. Irmağının akışına ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye. Hey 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 hey. Sevdalıyım yangın yeri bu sine, doksan yıldır çile çekmiş hep nine. Pınarlardan su doldurur eline, mavi boncuk takışına. Türkiye, Türkiye, Türkiye hey. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye. Hey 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 hey. Saygıdeğer Kaymakamım Edip Çakıcı Beyefendi, Milliyetçi Hareket Partisi Konya Milletvekili Esin Kara Hanımefendi, İlçe Jandarma Komutanımız, bizi sizinle buluşturan saygıdeğer Ereğli Belediye Başkanımız Hüseyin Oprukçu Beyefendi, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız Remzi Karaarslan Beyefendi, Milliyetçi Hareket Partisi Ereğli İlçe Başkanımız Musa Yılmaz Beyefendi, Ereğli Ocak Başkanımız, AK Parti Ereğli İlçe Başkanımız ve siz değerli gönüldaşlarımız, cümleten Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı üzerinize olsun. Hoş geldiniz.
Ben de hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk. Bu zafer ayında, bu zafer haftasında, bu zafer gününde Malazgirt'ten Sakarya'ya, Sultan Alparslan'dan Mustafa Kemal Atatürk'e kadar bu toprakları bize vatan olarak bırakan, uğrunda can veren bütün şehitlerimizi rahmetle, hürmetle, minnetle anıyoruz. Bin yıldır bu topraklar Müslüman Türk'ün imzasını taşırken Allah'ın izniyle, gençliğimizin gayretiyle, büyüklerimizin ferasetiyle kıyamete kadar Allah'ın izniyle yine Türk yurdu olarak inşallah kalacak. Bir olursak, beraber olursak ve güçlü Türkiye olursak Allah'ın izniyle kalacak. Ereğli'ye bilmiyorum, Ereğli'ye belki otuz iki yıldır otuz sefer gelmişimdir. Gelmiş miyimdir? otuz yaşının altında olanlar bir el kaldırsın. Hadi gidelim be. Vallahi bir nesil büyüttük. Allah'a binlerce şükür. Bir nesil, bir nesil. Yani şimdi jenerasyon diyorlar. Şimdi ne bileyim işte X gençlik diyorlar. Ne derlerse desin. İnsan çok. sekiz milyar insan var. Ama bu dünyada sekiz milyar insan yerine bir tane insanlık olsun. Afganistan'dan kalkan uçağa yapışarak düşen Afganistanlı iki vatandaşı gördükten sonra sekiz milyar değil seksen milyar olsak ne fayda insanlık kalmadıktan sonra diyor insanoğlu. Onun için bu otuz yaşın altındaki olan gençlerimiz, bizi biz eden değerlerimizin has olan özelliği vefadır. Ahda vefa imandandır. Bu zafer haftasında işte bu bayrak inmesin, ezanlarımız dinmesin diye sırf bizim için canlarını feda eden bütün şehedalarımızı, gazilerimizi rahmetle, hürmetle, minnetle anıyor ve şehitlerimizi yad ederek muhabbetimize başlayalım. Şehitler ölmez diyoruz.
Önce vatan millet, sonra beyaz. Bu yolda savrulur birileri var, birileri var, birileri var. Ezan dinmez diye, bayrak inmez diye, şehit ölmez diye, birileri var, birileri var. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Kur'an'la dertleşen, Allah'la söyleşen, can verip deleşen, birileri var, birileri var, birileri var. Ezan dinmez diye, bayrak inmez diye, şehit ölmez diye, birileri var, birileri var. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Şehitler ölmez, Ölmez şehitler. Biz, biz kısık sesleriz. Biz kısık sesleriz minareleri. Sen ezansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Ya, ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen, bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ama vatansız bırakma Allah'ım. Yerde gökte ikisinin arasında canlı cansız Rabbim ne yaratmış ise yarattıklarının sayılarının mislince delilerin ve velilerin takvasıyla amin diyoruz. Rabbim bu milleti vatansız bırakmasın. Onun için bu zafer haftasında diyor ya şairimiz, üç laf etsem Türk'üm derim üçünde, sana cevabım var bana niçin de, yetmiş iki buçuk millet içinde işte budur gerçek farkımız bizim. Atlarımı dağdan, kırdan yağızdan, akıncılar konmuş gelmiş Oğuz'dan. Küçüklü büyüklü hep bir ağızdan, dünyaca söylenir Türk'ümüz bizim, Türk'ümüz bizim, Türk'ümüz bizim, Türk'ümüz bizim. Dünyaca söylenir Türk'ümüz bizim, Türk'ümüz bizim, Türk'ümüz bizim.
Kanunu değişmez dünyanın seyri, kimsenin kimseye dokunmaz saygı. Savaştan yılmayız, Allah'tan gayrı. Hiç kimseden yoktur korkumuz bizim, korkumuz bizim, korkumuz bizim, korkumuz bizim. Hiç kimseden yoktur korkumuz bizim, korkumuz bizim, korkumuz bizim. Üç laf etsen Türk'üm benim içimde, sana cevabım var bana içinde. Yetmiş iki buçuk millet içinde, işte budur gerçek farkımız bizim, farkımız bizim, farkımız bizim, farkımız bizim. İşte budur gerçek farkımız bizim, farkımız bizim, farkımız bizim.